Merhaba Şaziye Hanım.
Merhaba canım.
Bugün sizdeyiz yemekte.
Evet, bizdesiniz yemekte. Bugün akşama misafirlerim gelecek. Onlar için işte iftar yemeği vereceğim. Ne hazırlayayım, ne hazırlayayım dedim. Yemin ediyorum var ya, paraya kıydım yani o derece. Benim yaptığım yemeği de kimseler yapamaz. Allah aşkına ha.
Evet, neler var menünüzde bugün?
Neler var biliyor musunuz? Bugün tepsi kebabı yapacağım.
Tepsi mi?
Bak Allah aşkına bak. Patlıcanın kilosu 30 lira. Biberin kilosu 30 lira. Kabağın 25 lira. Et desen 150 lira. Yani en pahalı yemeği de ben yapıyorum ha. Ha, anladınız mı?
Evet. Bakalım yemeğimize, getirin bakalım yemeğimizi.
Yemek işte şöyle.
Bakalım. Evet, tamam. Nasıl yaptınız, bize bir anlatabilir misiniz? Hem de arkadaşlarımıza tarifi verelim.
Anlatayım nasıl yaptım. Aslında çok basit ama çok da zor. Patlıcanları kup kup doğradım, patatesleri de kup kup doğradım. Kabağı da yani kup kup doğradım. Hepsini kup kup doğradım. Biberi de doğradım. Ondan sonra hepsini ben şeye attım, tamam mı? Ondan sonra en pahalı olan eti de don olarak koydum.
Evet.
Çünkü bak görüyor musun? Aa, sobayı ısıtayım. Sobayı ısıttığım için bu ben ısınınca içeri salıvereceğim bunu. Ondan sonra şey edecek, dağılacak içinde. Ha. Görüyor musunuz? Patatesleri de haşladım arkadaşlar. Patateslerle patatesli poğaça yapıvereceğim. Ha, bak görmedik gibi illa gayrı akşam. Yani işte dediğim bu kadar arkadaşlar. İşte tepsi kebabını yaptık. Gönül ister ki makarnayla salavatlı misafirleri ama gönlüm el vermedi. Paraya kıydım. Yemin ediyorum bu tencere şu an 500 lira. Allah aşkına bak. Bu tencere 500 lira. Yani onlar da 500 liralık yiyecek ağız yok. Hemen gene de ne yapacağım işte. İftar, iftar, iftardı yani. Siz de şimdi birazdan arkadaşlar tatlı yapacağım, pasta yapacağım. Pastamı yaparken sizlere söyleyeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Birazdan pasta yapmaya gidiyoruz. Hadi bay bay. Tepsiyi fırına vermeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. Heyecandan şimdi misafirler gelecek. Abo, şey ısındı. Şimdi bunu ben aldım. Bak görüyorsunuz. Arkadaşlar fırına verdik, görüyorsunuz. Derece 60'ta olacak, tamam mı? 60 derecede vereceksiniz fırına.
Hayır, 60 derece değil hanımefendi, lütfen.
Ne?
Yanlış bilgi vermeyin ya.
Ne dedim Allah Allah, 60 ne yapacaksın sen?
Ben buradan 60 dakika.
Tamam işte 60 dakika diye burada yazıyor, görmüyor musun?
Tamam.
Karışma benim işime, sen yapıyorsun yemekleri. Lanete bak hele la. Arkadaşlar siz gene bildiğiniz yapın, bana uyman da. Yo yo bana uyun 60 derece. Neyse biz pasta yapmaya. Bu bir şey koy, burada bitsin bu. Hadi pasta yapmaya gideceğiz. Arkadaşlar merhaba, şimdi pastamıza geldik. Evet arkadaşlar, bu pastamızın adı ne biliyorsunuz mu? Krem şantiyeli Şaziş pastası. Evet arkadaşlar, pastamızı gördüğün gibi fırında pişirdik. Kendim yaptım ha, alma falan değil. Ondan sonra
O almaya benziyor ama neyse.
Yo yo alma değil, vallahi kendim yaptım. Ha, şimdi kabını mı göstereyim? Allah Allah, kendim yaptım ya canım.
Ya yıkamışım ben hemen. Neyse arkadaşlar bunu kendim yaptım. Buna sütüyle Nescafe'nin üstüne serptim. Tamam mı? Islattım. Ne yapacağım? Çünkü tat veriyor yani. Ondan sonra arkadaşlar krem şantiyi yapmak kolay zaten. Ben krem şantiyi dondurmayla yapıyorum. Alma falan değil. Dondurmayla sütüyle yapıyorum krem şantiyi. Siz ama benim işime karışma hanımefendi sen, Allah Allah şeyini çek.
Dondurman olmaz ki hanımefendi.
Ondan sonra arkadaşlar bakın ben zaten şey yaptık buraya. Krem şantiyi böyle serdik. Dağıttık. Ben zaten yaptıydım size de göstereyim diye. Böyle dağıtıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bak böyle dağıtacaksınız. Eşit şekilde yapacaksınız ki millete eşit düşsün ha. Anladınız mı? Gayet evet gayet şimdi güzel oldu. Böyle dağıttık şeyine. Evet bundan sonra ne yapıyoruz? Bir adet muz 25 lira. Yani bunu da doğrayacağız. Yapacak bir şey yok.
Orada doğranmaz hanımefendi. Elinizle doğrayın masada.
Ne yapacaksın Allah? Benim işime karışma ya. Allah her şeye de karışan alet ya. Eline şey olmaya koy.
Olur. Çok diplere değil, orta yerlere doğru. Çünkü pastayı koyunca diplerden çıkabilir.
Ye, sana ne kız? Allah Allah.
Ve sık sık değil.
Gel kendin yap o zaman. Ya şeye de karışıyor ya.
Keşke buraya katılmasaydık ya, neyse.
Arkadaşlar benim muzları doğrayacaksınız, tamam mı? Güzel bir şekilde, eşit bir şekilde siz kameramanın şeyini aldanma. Ben iyi mi hanımefendi?
Evet, iyi.
Ha, kameramanın şeyini aldanma siz. Anladınız mı? Arkadaşlar bu krem şantiyeli şaziş pastası. Bunu her yerden bulabilirsiniz. Pastaneler yapmaya.
Yeter yeter, fazla değil. Onu da üzerine koyarsınız.
Hanımefendi içleri boş mu duracak?
Tamam.
Allah Allah.
Bir tanesi 25 lira ya, o yüzden.
Bir şey olmaz, yesin millet mübarek Ramazan günü. Karışma işime. Arkadaşlar bunu beğene doğru Allah aşkına sanki bana da ağır misafir geleceğimiş gibi. Beğene çok iyi şeyler yaptım ya.
Kim geliyor bugün Şaziye Hanım?
Nalet Kezban geliyor. Kezban'ın eniği geliyor. Bir de Bilal diye bir tane meymenetsiz var geliyor. Arısıyla, Nalet'le. Zaten hiç çıkmayanlar buradan Nalet'le. Hiç çıkmayanlar bu. He. He. Şimdi bu oldu önemli. Evet arkadaşlar. Öyle bir şaheser gibi arkadaşlar. Aa, oruçluydum pardon. Ha, oruçluydum. Bunu ben de mendil yok da arkadaşlar. Şallarınıza falan sürebilirsiniz yani sıkıntı yok. Evet arkadaşlar ondan sonra bunu beğeni ettiniz ya. Beğene bakın bu şey yapar şeyine alacaksınız.
İnşallah bir şey olmaz.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Vay Şaziye Hanım.
Gördünüz mü?
Ne işler başarıyorsun?
Evet. Evet arkadaşlar.
Ay eline orada havlu var.
Ha, şimdi bunun üstüne de krem şanti.
Havluyu oraya at.
Havluyu ben abdestlikten götürdüğüm için sürmedim abi. Bunun üstüne de krem şantiyi süreceksiniz arkadaşlar böyle. Oh. Ben krem şantiyi dondurmayla yapıyorum arkadaşlar. Dondurmayla güzel oluyor. He. Dondurmayla yapıyorum. Beğene beğene. Arkadaşlar bu pastanın tarifi Ne size söyledim. Çok rahat yani yapabilirsiniz. Yapacağınız keki pişirmek, keki pişirdikten sonra üstüne Nescafe'yle sütü karıştırıp keki ıslatmak. Keki ıslattınız mı? Ondan sonra kekin üstüne ortadan ikiye böldünüz. Ondan sonra şey yapacaksınız. Neydi o? Krem şantiyi süreceksiniz. Krem şantiyi sürdükten sonra da, tamam mı arkadaşlar? Muz koyacaksınız. Muzu böyle sıvayacaksınız şeyini üstüne eşit bir şekilde. Ondan sonra ortadan ikiye kestiğimiz şey var ya, onu yedeceksiniz beğene. Ha, üstüne de krem şantiyi zaten videoda var arkadaşlar. Yaparsınız yani. Yemin ediyorum var ya.
Öbür tarafı da kaldı.
Çok tamam yapacağım, karışma benim işime ya. Sen mi yiyeceksin? Bir şey ya.
Yarabbim, biz nereden geldik buraya?
Abi oruçluyken da zor oluyor arkadaşlar ya. Heh, zor oluyor zor. Beni her yeri yalabuk yapacaksınız arkadaşlar. Yalatacaksınız beni her yere. He. Yalatacaksınız beni. Şeyini. Allah aşkına Kezban, o kadar da şanslısın yani Kezban ha. Kezban o kadar da şanslısın yani, sen yiyeceksin ha. Nalet artık. Yani inşallah oraya geçer.
Tamam bakalım. Şimdi birazdan öbür yemeklerimize
Dur hele bitmedi dur. Allah Allah. İyice iyi oldu tamam. Evet arkadaşlar, iyice iyi oldu. Bunu ben ne yaptınız? Bunu da Bilal yesin. Ben buraya koy ver. Bunu da Bilal yesin. Nalet. Bunu al sen ye iftarda nalet. Ha. Bu pastamız bu kadar arkadaşlar, gördünüz yani. Beğene mükemmel. Bu pastanın tarifi krem şantiyeli şazük pastası arkadaşlar. Bunun tarifini size özel vereceğim. Tamam mı? Yaparsınız. Şimdi ikinci yemeğimize pilav yaptım mı yeter. Ne? Çok masraf oluyor ya. Arkadaşlar çok masraf da oluyor yani. Allah aşkına. Keşke bir pide, özel pideden keşke pide söyleseydim de. Bu kadar masraf et, pide yiyip giderlerdi. Neyse yapacak bir şey yok. Yılda bir sefer oluyor. Hadi o zaman giden pilavı da yapayım.
Evet, bugün ne var yemeğimizde, çorbamızda?
Kameramanımın bugün yemeğimizde çorba var. Yani yemek yanında çorba var. Bu menümüz zengin, Allah daha çok versin de. Ezogelin çorbası yapacağız bu akşam. Soğanları kıyıladık ince ince, gördüğünüz gibi yağ kavruldu. Yağ kavrulduktan sonra soğanlarımızı atacağız. Böyle. Tamam mı? Ama bir diş yani yarım diş tırnak boyutu kadar da şu tırnağım kadar da sarımsak şey yapsınlar. Yani sarımsak yapın. Ha. Beğene bu soğanla ölene kadar beğene kavuracağız arkadaşlar. Kavur görüyor musun? Bak beğene karı karı kavuracağız. Ya ben aşçı, ben eskiden var ya köyde düğün yemeklerini bana yaptırırlardı. O kadar yani elim lezzetliydi yani. Şimdi tabii Başka yemek yapanlar var, şirketler var. Bana çok demiyorlar. Gene arada sırada yapıyor. Pilavda bulgur pilavı yapacağız yani. Pirinç mi yapsam? Gıgı, bu kameramana mı bulgur mu yapayım?
Bulgur yapalım, daha sağlıklı.
Tam üstünde ne de bir laf vardı. Ebem bulgur kaynatı dedem. Ha neyse.
Çok Çok öyle sözlere gitmeyelim Şaziyeanne.
Öyle yani işte.
Bize Tarifini verin.
Ha, gitme, ha. Tamam.
Şimdi soğanlar.
Şimdi soğanları kıyladıktan sonra kıyladık. Bu şeyde ölene kadar ondan sonra salça atacağız. Salçayla böyle kavurduktan sonra görüyorsunuz. Buraya ayarladık zaten. Ha. Bulgurla azıcık mercimek kattık. İçine azıcık pirinç.
Evet.
Böyle.
Pirinç attım.
Ha. Ben biliyorum niye derken niye yap o zaman? Her şeye karışıyorsun ya.
Hay perenç.
Nasıl bir programsınız siz? Canım çıkarın valla.
Perenç diyorsunuz da.
Pirinç dedim pirinç. Beni anlayalım la. Ha. Benim şivem böyle ne yapacağım? Ha.
Bakalım pembeleşmiş mi?
Az kaldı.
Altını biraz açalım ve kısık ateş.
Dokunma ya. Tüp kaçmadı haberin var mı senin? Bir tüp kaçma niye açacaksın altını? Hayret bir şey ya. Kendi evin gibi her şeyi kullan ya canım. Vallahi yapma ha. Ne yiyeceksiniz akşama? Allah Allah. Her şeye de karışıyor canım. Kavurdum kavurdum soğanı. Şimdi koyacağım salçayı. Ondan sonra yapacağım çorbayı. Son kez kaldı yapacağım pilavı. Bu özellikle yemeklerin lezzeti neden biliyor musun benim yemeklerim? Çünkü ben sevgimi katıyorum, sevgimi.
Nasıl katıyorsunuz?
Sen nereden bileceksin?
Nasıl katıyorsunuz?
Ha, beğeni nasıl katacaksın Allah Allah. Aşkla yapıyorum, aşkla. Aşkla yapıyorum. Aşkımsın çiçeğim.
Artık salçayı atalım yani, biraz kavrulmuştur.
Az kaldı. Pembeleşti.
Biraz da salçayla kavuracaksınız ya.
İyi, çok biliyorsun sen.
Ne salçası kullanıyorsunuz?
Domates salçası.
Ne?
Domates salçası.
Tövbe estağfurullah.
Domates salçası. Siz kaç kaşık atıyorsunuz?
<laughs> 1,5 atıyorum.
Ben de 1,5 atıyorum. Kavuralım salçayı. E işte ne yani işte ne.
Baharatlarından da ekleyelim.
Bekle hele ne açalım ama. Ekle cüz.
Her şeyde kızıyor kızım ya. Ne yapayım ya, sıramda.
Kavurayım bir hele dur. Bir dağılsın şöyle birbirine bir yensin. Allah Allah.
Bakalım nasıl kavurdunuz?
Bene.
Biraz gençliğinizden bahseder misiniz bize?
Gençliğimde ben orada burada yemek işi yapıyordum. Ha. Evet kameraman gördüğünüz gibi mercimekleri attık, güzelce kavurduk. Şimdi ne yapacağız? Baharatları atacağız. Mesela azıcık şöyle azıcık bir kırmızı biber.
Tamam yeter, çok acı olabilir.
Acı seviyorum belki. Azıcık şöyle nane. Azıcık da
Adını
kimyon. Sonra azıcık kapkara biber. Ondan sonra olmazsa olmaz tuz.
Çok katı galiba arkadaşlar.
Arkadaşlar beni dağıtacağız biraz daha. Ondan sonra temin boşalttım. Ha şuna bak, su koyduk buna. Çünkü neye su koydum? Altında kalan mercimekler, pirinçler ziyan olmasın diye. Artık şimdi azıcık daha su koyacağız. Yeter herhalde. Kaç kişiyiz?
Evet, güzelce olmuş.
Aynen yeter. Kötü mü olacaktı? Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Pilav yapacağız. Pilavı da zaten bilmeyen yoktu. Bugün akşam misafirlerimin yemeği hazır. Size de hayırlı iftarlar arkadaşlar. Videoyu beğenin, beğenin, beğenin ha. Videoyu herkese gönderin. Öğrensinler yemek yapmayı ha. Anladınız mı? Ben gideyim, hepinize iyi, iyi iftarlar şimdiden. Gidin şu etrafı da, aman daha bir dünya iş var. Püh. Dünya iş var. Püh.